Herkese merhaba. Bugün 12 Ocak ve Los Angeles'taki yıkıcı yangınlarla ilgili son gelişmeleri sizlerle paylaşıyoruz. Ne yazık ki Eaton yangınında 11, Palisades yangınında ise 5 olmak üzere toplam 16 kişi hayatını kaybetti. Şu anda hala aktif olan 6 büyük yangın bulunuyor ve Palisades yangını, Brentwood ve Encino'da yeni tahliye emirlerine neden olan en büyük ve en tehlikeli yangın. İtfaiyeciler 24 saat boyunca yangınla mücadele ediyorlar. Ancak Palisades yangınının sadece %11'i ve Eaton yangınının ise sadece %15'i kontrol altına alınabildi. Rüzgarın bu gece şiddetlenmesi bekleniyor. Bu da alevlerin daha da yayılmasına neden olabilir. Bu nedenle durumun daha da kötüleşmesi bekleniyor. Size yangının boyutları hakkında bir fikir vermek gerekirse, Eaton yangını yaklaşık 14.000 dönümlük bir alanı küle çevirdi ve Palisades yangını ise 21.600 dönümlük inanılmaz bir alanı etkisi altına aldı. Yetkililer ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Los Angeles bölgesi, bu yangınların nedenlerini araştırmak için yeni bir görev gücü oluşturdu ve ATF çalışmalara öncülük ediyor. Bu arada, kolluk kuvvetleri güvenliği sağlamak için etkilenen bölgelerde devriye geziyor. Los Angeles genelinde hava kalitesi duman nedeniyle düştü ve bu durum hassas gruplar için tehlikeli bir hal aldı. Bölgedeyseniz lütfen hava kalitesi raporlarını takip edin ve tahliye emirlerine derhal uyun. Los Angeles yangınları ile ilgili son gelişmeler bunlar. Bu felaketten etkilenen herkese geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Güvende kalın ve gelişmelerden haberdar olun. Bu güncellemeyi faydalı bulduysanız daha fazla güncelleme için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Kısa bir sessizlik, izlediğiniz için teşekkürler.